Programımıza haber turumuzla başlıyoruz.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından son haberler. Musiki Eğitim Vakfı'nın düzenlediği gecede Gülsim Ali ile birlikteyiz. Tatil planları yapmaya başlamış güzel oyuncu. Peki tatil planlarını yalnız mı yaptı acaba?
<laughs> Artık kardeşim şey oldu çocuk. Ya bilmiyorum ya, belki bir Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum ablamların yanında. Şu anda tek başına ama sormak istediğiniz sorunun cevabını vereyim.
Her yıl Bodrum'da gerçekleştirilen Bodrum Rallisi ünlü isimleri ağırladı. Oyuncu Aslı Bekiroğlu, co-pilotluk deneyimi yaşayan isimlerden biriydi ve aracın içinde böyle heyecan dolu anlar yaşadı. Bodrum Rallisi'ne güzel oyuncu Merve Subengi de katılırken Fettah Can'la eşi Cansu Kurtçu da ralli için verilen davete katıldı.
Çok korktum. Çok korktum. Hiç düşündüğüm gibi bir şey değildi. Algıladığımdan çok belki rally yarışçısı olurum diye bile düşündüğüm bir an vardı. Kesinlikle olamazmışım. Çok büyük bir koordinasyon ve çok büyük bir konsantrasyon gerektiriyor.
Tuğba Özerk yeni şarkısı Dertliyim Arkadaşı yayınladı. Bebek'teki kendi evinde ve Karaköy'de klip çeken ünlü şarkıcı, klip çekimlerinde yeni şarkısıyla ilgili bakın neler söyledi.
Dertliyim Arkadaş. Ajda Pekkan 1981 yılında ilk seslendirmiş. Ben de inşallah gururla taşıyacağım. Sevgili Beyazıt Gürses, Yıldırım Gürses'in oğlu benim çok çok yakın bir dostum. Çok sevdiğim bir aile dostum. Aile dostlarıyız zaten. Bana şarkısını teslim etti sevgili Yıldırım abinin ve Mustafa Nafiz Sevilen'in. Dolayısıyla çok gururla söylüyorum. Bu ilk eserimiz olacak. 25 Nisan'da müzik platformlarında yer alacak.
Hani sen ellerin olmayacaktın, dertliyim arkadaş, haberin var mı?
Ömür Gedik Mısır'da konser verdi. Konser maratonunda 8 farklı dilde şarkılar söyleyeceğini açıklayan ünlü şarkıcı heyecanını bu sözlerle dile getirdi.
Çok heyecanlıyım. 7-8 dilde şarkılar söyleyeceğim. Çünkü burada dünyanın dört bir yanından dinleyiciler var. En güzel şarkıları seçtik ama tabii ki Türkçe şarkılar ön planda olacak. Onları halayda çektireceğiz. Tarkan'ı çok seviyorlar. Açılışı Şımarık'la yapacağız tabii ki. Ve bize burada dansçılar da eşlik edecek. Dediğim gibi çok heyecanlıyım.
İlk aşk anlamına gelen Opia adlı konserde şarkıcı Ferhat Göçer'in tenor yorumuyla soprano Karin Bozkurt'un güçlü sesi izleyicilere eşsiz bir pop opera ziyafeti sundu. Kıbrıs'ta sahne alan İrem Derici şıklığıyla büyülerken eşsiz sesiyle de kendisini dinlemeye gelenlere unutulmaz bir gece yaşattı. Antalya 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Mustafa Sandal konseriyle kutladı. Sevilen şarkıcı Cumhuriyet Meydanı'nda sahneye çıktı. Ünlü şarkıcı Rafet El Roman 23 Nisan kutlamaları kapsamında Kırıkkale'de hayranlarıyla buluştu. Binlerce kişinin akın ettiği konser alanında müzik ve coşku dolu anlar yaşandı.
Bıraktım bir kenara yaşanan her şeyi, atıyorum kendimi gecelere. Bu küller, ne güz ne güller ister, bu kalp bir sen bir ya bir durma senin bu izler.
Gonca Vuslateri kızı Asya Mone'nin birinci yaşını dostlarıyla kutladı. Asya Mone'nin ilk yaş kutlamasında Deniz Seki, Yonca Evcimik ve Emre Karayel gibi ünlü isimler de katıldı.
I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Özgü Kaya arabada Gülşen'in Kardan Adam şarkısını söylediği anları yayınladı.
Zaten aşk ne zaman doğru zaman, kollar hiçbir zaman. Dağ gibi duranı istemez, ah sever kalp kardan adam.
Damla Sönmez bikini sezonunu Alanya'da açtı. Güzel oyuncu Alanya'dan bikinili tatil pozları paylaştı.
Güzelliğiyle olduğu kadar tarzıyla da dikkat çeken Demet Özdemir, kot tarzıyla büyük beğeni topladı.
We say nothing more than we need. I say your place when we leave.
Ünlü rapçi Sefo'nun memleketi Samsun'daki aile evinde yangın çıktı. Edinilen bilgilere göre ihbar üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler gelmeden önce komşularda çıkan yangına müdahale etti.
İtfaiyeler olay yerine geliyor.
İtfaiye ekipleri çıkan yangını büyümeden kontrol altına aldı. Sefo'nun ablasının ve evdeki iki kedinin yangından etkilenmediği öğrenildi. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı. Sefo sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Ünlü rapçi yaptığı paylaşımda "Dün gece Samsun'daki aile evimde yangın çıktı. Kısa sürede müdahale edildi ve söndürüldü Allah'a şükür. Ablam ve iki kedimiz çok şükür iyi. Hemen yardıma koşan komşularımızın hakkı ödenmez" ifadelerine yer verdi.